Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugün yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Universal Truck Simulator hakkında biraz konuşmak istiyorum. Birkaç görüntü göstermek istiyorum sizlere. Şimdi son zamanlarda oyunun iki tane demosu çıktı biliyorsunuz. Birinde işte ikisinde de gerçi sadece bir tır ve bir e, dorse var arkadaşlar. Sadece birinde son çıkandan bahsediyorum. Motor falan da takabiliyorduk. E, motor falan değiştirebiliyorduk. Biraz daha e, fazla seçenek gelmişti birinci e, şeye göre. Birinci demoya göre. Tabi demolarını oynuyoruz, yük alamıyoruz, işte bunları yapamıyoruz, yük alamıyoruz, ne bileyim yol gidemiyoruz, harita küçük vesaire vesaire vesaire. Ee, bunlar ayrı bir yerde. Fakat şu var, oyunun demo ile beraber oyunun ne kadar kaliteli ve ne kadar güzel olduğunu gördük. Yani benim düşünceme göre oyun bayağı güzel. Hani geri dönüşlere baktığım zaman onların çoğunluğu da benim düşündüğüm gibi, yani oyunun güzel olduğunu ve oynanırken keyif alındığını söylediler. Ben bu geri dönüşleri aldığımda tabii ki şunu diyorum, demek ki yani benim düşüncemde olan çok kişi var. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber bir iki tane video izleyeceğiz oyunla ilgili, oyunun videoları. Onları izleyeceğiz, onun üzerine konuşacağız arkadaşlar zaten. O zaman videolara geçelim. Şimdi bu görüntüde size göstermek istediğim şeyler aslında şunlar arkadaşlar. Bu demoda olmayan şeylerden birisi yağmur yağışı. Demoda yağmur yağışı yoktu sanırım. Ben hiç rastlamadım varsa da. Ama yoktu diyebiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar uzun burunlu bir tır gene. Tabi bu ilk baştaki tırdan biraz daha farklı. Yani oyunda şu anda demoda olan tırdan biraz daha farklı bir model. Ee, ve bu efsane bir tankerle beraber, tanker dorsesi sanırım, onunla beraber e, yük götürüyor. Tabii ki burada öncelikle çevreye dikkat çekmek isterim. Görmüş olduğunuz gibi yoğun bir yağış ve yoğun bir sis var. Arka taraflara baktığımız zaman çok da ileriyi göremiyoruz arkadaşlar. Ee, ve bir yandan da yere baktığımız zaman su birikintilerinde oluşan e, muazzam bir e, tır görüntüsü var ve bayağı da güzel, bayağı da e, iyi bir atmosfer olduğunu düşünüyorum. E, bayağı gerçekçi bir e, olay olmuş, hava olayı olmuş, hava durumu olmuş. Özellikle dediğim gibi şu sulardaki tırın yansıması gerçekten e, benim çok hoşuma gitti. Bayağı güzel olmuş arkadaşlar. Yani bu birinci görüntüydü. E, bu görüntüde anladığım kadarıyla bayağı sağlam bir oyun geliyor. Tabi zaten demosunu oynadık ama e, tabi şu anda de oyunun tamamını göremedik. Yani e, demoda kısa bir versiyondu ve oyunun tamamıyla bütün e, her şey görünmüyordu. Kaba taslak bir e, oyun diyebilirim şu anda. Yani şu andaki demo aslında oyunun fragmanı diyeyim. E, daha mantıklı bir cümle olur. Sadece fragmanını izledik. Oyunun tamamı gelecek arkadaşlar ve bence hani bana göre mobil sektörüne ciddi anlamda sağlam bir oyun geliyor. Baya baya sağlam bir oyun geliyor.
Yani umarım bir an önce çıkar da bir an önce oynarız. Bu kurduğum cümleleri şu videolarla teyit etmek istiyorum müsaadenizle. Videoya geçelim. Şu anda Scania tırındayız ve Scania tırının iç görüntüsünü gece seyahatinde görüyorsunuz arkadaşlar. Üzerinde tepe lambaları şu anda yanıyor, sürekli dönüyorlar. Ee, yani şu anda gecenin e, bu karanlığında müthiş bir Scania'nın görünüşüyle karşınızdayız arkadaşlar. Ya on numara beş yıldız bence. Şu görüntüyü gördüm, hani harbiden e, E T S iki sananlar oldu bu görüntüyü. <laughs> Belki de E T S ikidir. Yok yok, şaka şaka. <laughs> Bu görüntüleri Discord'da oyunun yapımcısının sunucusundan alıyorum. Hani e, hiçbir şekilde kafamdan bir görüntü alıp koymuyorum. Zaten beni bilenler bilir. E, bu tarz bir şeye ihtiyacım olmadı. Hiçbir zaman da ihtiyacım olmaz. E, eğer bu görüntü yanlışsa da hani direkt sunucusundaki yapımcıların sorumlusudur. Ben de değil. Onlar paylaşıyor, ben de alıyorum. Onu söyleyeyim yani. E, ben takipçilerime, ben abonelerime kafadan video alıp koymam yani. Bunu herkes de iyi biliyor. Bu görüntüyü izledik. Şimdi bir dahaki görüntüye geçelim arkadaşlar hemen. Bu görüntüde de deminki Scania'nın iç görüntüsü vardı ya. Heh, onun dış görüntüsü işte arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Dorse'nin ışıkları filan işte, e, tırın ön ışıkları. Ya bayağı güzel, bayağı e, iyi bir oyun olacak mobilde. Ciddi anlamda diyorum, sabırsızlıkla beklediğim bir oyun. Bir an önce çıksa da oynasak arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geldim. Like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.